Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Kim Market yeni kataloğu çıktı arkadaşlar. yirmi sekiz Mart'a kadar geçerli olacak ürünleri hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada Ekici markasından kaşar peyniri var. altı yüz gramlık paket kırk iki lira. Tamek'ten domates salçası olacak sekiz yüz otuz gramlık on iki lira. Omomatik var renkli ve beyazlar için beş kilogramlık toz deterjan elli beş lira. Kimin markasından pilavlık pirinç olacak iki buçuk kilogramlık otuz lira. Anavarza markasından çiçek balı iki yüz yirmi gramlık cam kavanoz on sekiz lira. Aynes'ten de tereyağı var yedi yüz gramlık paket elli lira. Sek'ten süt olacak bir litrelik tam yağlı fiyatı on lira. Siyah zeytin kilogram fiyatı otuz lira. Marmarabirlik'ten kuru sele zeytin sekiz yüz gramlık kutu otuz lira. Kimin çiftliğinden klasik beyaz peynir olacak kilogramı altmış lira. Elidor'dan da şampuan çeşitleri var altı yüz elli mililitrelik şişeler yirmi sekiz lira. Tursil'den jel otuz üç yıkamalık deterjan var, sıvı deterjan otuz üç lira. Viking yumuşatıcı çeşitleri olacak üç litrelik şişeler yirmi üç lira. Duru'dan da beyaz klasik sabun olacak dört tane yüz elli gramlık yirmi lira. Arkadaşlar bu arada bütün marketlerin, markaların güncel kataloglarını paylaşıyorum sizlerle. Beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Gliss'ten şampuan çeşitleri var. üç yüz altmış mililitrelik şişeler yirmi lira. yirmi beş lira ve üzeri alışveriş yerinizde Domestos Dağ Esintisi Ultra Çamaşır Suyu bin sekiz yüz elli mililitrelik yirmi altı lira yerine yirmi lira. Yumoş çeşitleri var. bin dört yüz kırk mililitrelik yumuşatıcılar otuz lira. Karali Karadeniz Filiz Çayı bir kilogramlık kırk lira. Kimi markasından tuvalet kağıdı var on altılı paket otuz altı lira. Viking'ten sıvı sabun çeşitleri de olacak üç bin altı yüz mililitrelik her biri yirmi beş lira. Torku Banada dört yüz gramlık cam kavanoz on altı lira. İçimden süzme beyaz peynir olacak beş yüz gramlık yirmi lira. Evce markasından piliç kokteyl sosis iki yüz yirmi gramlık dokuz lira. Piliç baton sucuk da var beş yüz gramlık paket yirmi bir elli. Maret'ten pratik seri hindi salam var altmış gramlık dört elli. Burcu'dan garnitür beş yüz yetmiş gramlık dokuz lira. Ülker tereyağı margarin olacak iki yüz elli gramlık on bir lira. Lav'dan çay bardağı var altılı paket on iki lira. Dijital kapı önü paspaslar olacak arkadaşlar. Dijital baskılı. Fiyatları yirmi lira. Sleepy'den ekstra ikili jumbo bebek bezi çeşitleri var seksen lira. Evet arkadaşlar, Kim Market indirimleri bu şekilde olacak. yirmi sekiz Mart'a kadar geçerli olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.